Halk Eğitim Merkezi'nin tamamını gezdik. Ve en köklüsü buraymış. Ve biz de en sona geldik buraya. Nasıl bir garipse. Şimdi kardeşimizi bir tanıyalım öncelikle.
Ben Hamiyet Korkmaz. 20 yıldır halk eğitimdeyim.
Evet.
50 küsür senedir de 12 yaşından beri ehram ustasıyım.
12 yaşından beri.
Evet.
Şingahlardan eski misin?
Şingahlar bilmiyorum ben onların daha eski olup olmadığını.
O latifeydi.
He.
Şimdi Harfıkale Mahallesi'ndensin dedik.
Evet, Kale
Ve bizim köklü köklü el sanatımız.
Evet. Esas yöresel el sanatımız.
12 yaşında kaç yıldır o zaman yapıyorsun sen bu işi?
51-52 senedir.
52 senedir sen bu işin içindesin.
Evet.
Şimdi ehramımız bizim.
Evet.
Bugün geldiğimiz noktada ehramımız gereken şeye, değerlere ulaşabildik mi? Tabii ki daha bir örtü cinsinden şey yapan yok yani. Örtünsün, yani o bitti o. Ama el sanatlarımızı, yani ehramımızı el sanatları, takı, efendim çanta, gömlek, kravat gibi nasıl değerlendiririz? Bu konuda yeterli miyiz biz?
Yeterli değil çünkü bize yöresel bu da. Bunun kaybolmaması lazım. Kursiyer bu sene gelmiyor. Ücret istiyor. Ya diyor öğreneyim de ben ne yapayım? Çocuğuma mı yapayım şeye? Ama biz de bunun kaybolmaması için çalışıyoruz. Bakalım ne yapacağız?
Ama şimdi şöyle diyelim biz. Şimdi ehramı şöyle şeyin tezgahın başına gelelim biz. Şimdi <clears throat> burada öğrenelim. Öğrendikten sonra ehramı öğrendik.
Evet.
Ondan sonrası da buradaki efendim çantaydı, gömlekti, kravattı ki onları da yayınlayacağım ben.
Yapıyoruz tabii, onları da yapıyoruz.
Bir ekmek kapısı. O kadar basit değil bu.
Ekmek Ki yok. Bunun kaybolmaması lazım. Gelmiyorlar. Gelip yani öğrettiklerim çok.
Ya sevgili izleyenler, hiçbir şey öğrenmeden de ben aylık istiyorum, işte para istiyorum. Bu ayıp bir şey yani.
Bilenleri istiyorum. Bilmeyenleri öğretiyoruz.
Heh.
Ama gelmiyorlar ki bize bir ne lazım bu ehram. Ama bilenlere ben Bayburt Halk Eğitim'de 20 yıldır İşkur'dan geliyordular. Hem öğreniyordular hem para alıyordular. Şimdi o bitti diye gelmiyorlar ki para yok. Niye gelelim, ne yapalım öğrenip de.
Peki burada bu kadar yıllık sen tecrübeli bir sanatkarsın ben diyeyim. Bizim bir efendim ürettiğimiz el sanatlarımızı, göz nuru döktüğümüz bu emek verdiğimiz şeyleri, ürünleri Pazarlayacak, satışını rahat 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 yapabileceğimiz bir mekanlar olursa bu insanlar yine bunu böyle der miler?
Bilmiyorum, derler belki de yani tabii örsek, satılsa, satılıyor.
Ya şu an diyor şimdi, şu an bir yerde ben hak veriyorum. Şimdi bunu üretsin, çanta şu bu da oluştursun. Nereye satsın, nerede satsın?
Öyle tek başına Yapamaz.
Ama varsa şayet.
Niye ki?
Tek, yok, öyle değil.
bu tek İş değil. Bu Kişi
Tek başına değil. Şöyle bir diyelim ki
Halk eğitimde 12 öğrenci olacak. Biz bunu yapacağız. Yünü alıyoruz. Biliyorsunuz yünü yıkıyoruz. Ondan sonra tarayıp eğiriyoruz. Bunların aşamaları çok. Bütün kurslardan çetin kurs burası.
Yünü alıyoruz. Şu aşamalarını bir anlatalım.
Yünü Erzurum'dan gidip alıyoruz.
Hı. Niye burada var?
Yok. Hacı vardı, o da satmıyor.
Satmıyor da.
Diyor ki dağılan yok. Ben Erzurum'dan gidiyorum. Müdür bey araba veriyor. Gidip getiriyorum. Coruk'ta biliyorsunuz yıkatıyorum.
Evet.
Getirip yıkıp kurutuyoruz.
Yıkanacak, taranacak, çirişlenecek, iplik.
Ondan sonra Kadın tarıyor, eğiriyor.
Çok.
Ondan sonra da getiriyor. Biz onu haşırlıyoruz. Yani çirişleme,
Çirişlemesini falan.
Ondan sonra da açıp uzatıyoruz. Tezgaha atıp tek tek düğülüyoruz. Bu ipler hep tek tek düğüleniyor.
Evet. Evet, bilirim.
Ondan sonra düzene alıyoruz, örüyoruz, ha, öğretiyoruz. Benim çok öğrettiğim kişi var. Şimdi para isteyip gelmek istiyor.
Şimdi sevgili izleyenlerim, ben böyle bir ehram tezgahının yanında büyüdüm. Şingahlıyım. Bizim mahallede herkesin vardı.
Sevim Hanım var ya Şingah'ta.
Heh.
Onunla beraber biz Avrupa Birliği projesinde ticaret odasının 9.
Şimdi ben eminim ki Böyle bir, yani sade ben ehram için demiyorum.
katta yaptık hocalık.
Genel manada bütün el sanatı öğrenen kardeşlerimiz için güzel bir satış yeri, mağazası gibi bayanlarımızın orada oturup el emeklerini sergileyebilecekleri.
Tabii yapıyorum. Vali Bey yaptırdı ya.
Nereye yapıldı?
Şeyde, Kız mesleğinin oradaki müzenin orada küçük küçük. Onları yaptı ya. Dedi bize ki en önde geldi geçen sene. Size oraları vereceğim satış yeriniz. Ama verilmedi.
Ama verilmez. Şu an oralar ihaleyle Kiralanıyor.
İhaleyle veriliyor. Evet.
Evet.
Bana dedi seni müzeye alacağım. Şeydeki kız mesleğinin oradaki müzeye alacaktı. Orada da bir şey verecekti dükkan. Orada satış yapacaktım. Ama ben müzeye gitmem. Halk eğitimden çıkıp da müzeye gitmem. Zaten bırakmayı da düşünüyorum.
Burada alıştın zaten.
He.
Bırakmayı düşünme. Düşünme, biraz daha yetiştir.
<laughs> Yetiştir.
Biraz daha öğrenci yetiştir de ondan sonrasına Allah kerim.
Benim şu andaki öğrencilerim kız mesleğin öğrencileri, stajyer öğrencileri. Onları öğrettim, bak örüyorlar. Bana yani öyle.
Evet.
Öğreniyorlar ama
yine de elinizi çekmeyin.
Onlar devletten Ücret alıyorlar, stajyer ya.
Evet.
Onun için hevesine benden haftada 3 gün güzel gidiyorlar yani.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. İşte
hayırlısı Allah'tan. Şöyle bir de çekelim olsun, yakın planda çalışalım seninle.
Şunları biz ipekten ben.
Bir iki yerimiz kaldı.
Bakar mısın?
He.
Bunları ipekten ben ördüm. Ha, şimdi müşteri de aldı gitti. Bunlar çoktu. Bu da ipekten ördüm. Bunları hep.
Benim kardeşim şimdi.
Şunları ipekten ördüm. Tezgahta verdim, yapıldı. Bunlar da şalların ipinden örüldü. Bunlar zaten hep ehram, biliyorsunuz.
Kravatlar, şeyler.
Ha, bu da ehramdan çanta. Onlar da ehramdan çanta. Onlar Buyur.
Peki şimdi dur. Şimdi dur. Bu ehramdan, şey yünden.
Yünden.
Yünden. Şunlar neden demiştik?
O ipekten, kavak şeyinden ördüm.
İpekten. He. Şimdi şu tarafı da gösterelim. Şimdi çantalarımız bu, atkılarımız.
Erkek boyun atkısı bunlar, bayan şalı bunlar.
Ha. Şimdi bunlar şimdi tezgahlarımızda dokundu.
Dokunuyor, satılıyor.
Satılmıyor mu?
Satılıyor. Şimdi sipariş de çok. Bunlar çok satılıyor.
Daha niye gitmiyormuş?
Gelip alıyorlar yani buradan.
Şimdi ha, hazır.
Buradan gelip, tabii buradan gelip hazır alıyorlar.
Şimdi bu kursiyerlerimizin daha çok efendim yakındıkları tezgahta önceki şey mi? Yani tezgahtan bu kumaşa dönüşünceye kadar olan kısımda mı dedikodusu?
Dedikodusu yok. Tezgahta örüyoruz, Ha.
Yok yok, şimdi anlatamadım. Anlatamadım. Şu kursiyerlerimiz dedin ki gelmiyorlar.
Evet.
Şimdi neden gelmiyorlar? Yünü al, onu tara, yıka, getir, çirişle, iplik yap, uzat, bütün bu kumaş oluncaya kadar ki oradaki çalışmadan mı kaçınıyorlar?
Uzat. Evet.
Ha.
Ehrama hiç gelmiyorlar bunlar İstanbul'dan.
Ama böyle kumaş, şimdi şöyle kumaş, hazır kumaş verirseler yaparlar.
Fabrikadan geliyor bunlar. Tabii öyle iplik işte yani.
Yani biraz hazırcılık oldu öyle bu.
Yani bu kadar Şöyle doluydu, hep satıldı.
Bu biraz hazırcılık oldu öyle, benim dediğimi tam anlamıyorsun sen.
Evet, hazır oldu. Evet, hazır onlar.
Hazırcılık.
Hazır. Evet.
Kumaş ver eline, onlar çanta manta yapsınlar. Ama arkada yün mün bu taranacak şey yapılar tezgahlardan gelene kadar da onlara dokunma.
Aynen. Yok.
Ha, işin zor tarafından kaçınıyorlar.
Ben görmüyorum. Benim işte he.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tezgahları tezgahlarda şöyle bir Söyleyelim.
Çek tezgahları.
Şöyle gel benim kardeşim. Tezgah orada dur. Artık çevirebilirsin bize doğru kamera sadece. Mesela bu eski ihramdan yapılmış. Orijinal bu.
Orijinal.
Orijinal.
Bu da orijinal.
Bunlar Orijinal ihram tezgahlarımız öyle değil mi?
Orijinal Tezgahlarımız ehram tezgahı.
Evet. Evet.
Ama şey şal örüyoruz. Erkek boyun atkısı ama bu orijinal Bu elma şeleği.
Örneklerinden bana saysana, bu nedir? Elma şeleği.
Çark yıldızı. Yıldızın oynaşı, mercimek, hanım göbeği, hanım eli.
Mercimekler. Evet. Hiç gorda var mı? Abuna ne derler size?
Gorda da var.
Abuna ne derler?
O gorda.
Gorda.
Bu çiftlik gordası, bu uçan kuşlar.
Uçan kuşlar.
Ama bu şey gordamız da bu yani.
He.
O çiftlik gordası.
He.
Bu da bizim ehramların gordası. Gorda bu da.
Şimdi gel, gel şimdi şu kameranın buraya şimdi bacı, gel şimdi sen karardılısın. Şimdi ben sana şimdi bir iki can alıcı soru sorup şöyle biraz eskilere gidek mi seninle?
Gidek ama kimi tanıyacağım?
Yok yok, öyle değil, öyle gitme değil, öyle gitme değil. Yok yok. Şimdi sevgili izleyenlerim, şimdi bundan 30 sene veya 35 sene önce veya 40 diyelim buna. Hadi biraz daha eskiye gidelim. Bizim Bayburt'ta genç kızlarımız beyaz ihram alırdılar, örtünürdüler. Ama onların tabii örtünme stilleri farklıydı.
Farklı mıydı?
Farklıydı.
Çünkü burada büyümediğim için, Erzurum'da büyüdüm.
Oo, <laughs> ben senden daha bilgiliyim desene bu konuda.
Bak şimdi.
Şimdi genç kız, he, he, al bakalım şimdi bir tane al. He. Tamam. Tamam. Kollarını da üstünden, ha, orayı da bir çevir. Heh.
Bayburt'un eski hanımları.
Eski hanımları. Aynen de böyle. Peki, biraz orta yaşa git. Göster şimdi.
Orta yaşlarda bunları örter de kız, gençler şöyle örtermiş.
Ha, gençler geriye.
Örmüş.
Kolları atacak dışarı ama kolları ver dışarıya bir.
Ve onları bilmediğim için ben hiç örtmedim.
Hiç örtmedin. Ama öğrenmişsin ha.
Şöyle.
Biraz geri plan çekebilir miyiz şu örtünme işini? Sana zahmet. Bir git, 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 git epey. Ayaklarını da gör. He. Şimdi bir yeniden alsana bacım. Hele bir yeniden şu ehramı bir alsana sen şimdi. Aç da al. Aç da yeniden bir alsana şu ehramı. He. He. Bakayım hele. Tamam. Biraz daha ağzını kapat. Ağzını biraz daha kapat. Heh. Tam oldu. Tam oldu.
Bayburt'un hanımları böyle açarmış.
Tam oldu bu.
Kimisi de şöyle yaparmış.
He, biraz çirkin alanlar da olurdu böyle bir tam derli toplu. Şimdi sevgili izleyenlerim, bu boz orta yaşlar, mor, efendim, Daha ileri yaşlar, genç kızlarımız da bunu alırdılar.
yaşlar derler.
Ama genç kızlarımız diz altına kadar alırdılar. Kesinlikle tamamını şey yapma, diz altı, kolları şöyle, ama gerçekten de çok güzel görünürdü. O genç kızlarımız o beyaz ihramlarla gezerdiler. Efendim, kültürümüz bir başkaydı.
Tabii, Tabii, çok güzeldi.
bir güzel idi. Güzeldi.
Eskiden çok güzeldi. Niye ki ehram örterdiler, güzel yakışırdı memleketimize. Çok yakışan bir örtüydü.
Çok fazla Genç kızlarımız biraz kip alırdılar ama orta yaş, yaş ilerledikçe geniş alırdılar ehramları.
Evet.
Kültürümüz çok güzeldi ama şimdi o kültür yok.
Yok.
Yok o kültür.
Yapacak bir şey yok.
Yok. He.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
İleteceğin bir şey var mı?
Sağ olun, teşekkür ederim. Mesleğime gelip yeniden öğrenip de usta çıkartmayı istiyorum.
Bitmemeli bu.
Bitmemeli. Ben bıraktım yani, burayı çok düşünüyorum.
Bu bitmemeli. Bu
bitmemeli. Ben halk eğitimdeki buraya çok emek verdim ben.
Evet, bitmemeli.
Burayı ben kurdum.
Teşekkür ediyorum.
Tezgahı falan hepsini ben şey yaptım ha. Halk eğitimin desteğiyle. Salih abi vardı. Ondan beraber kurduk. Ama ne var, bitmemeli yani.
Bitmemeli.
He.
Evet, teşekkür ettim.
Ben de teşekkür ederim.
Allah işini rast getirsin.